Allah-u Zülcelal dünya saltanatını ve hakimiyetini adalete ver. El adlu esasül mülk bu kaidenin Hazreti Ömer tarafından formüle edilmiş söylenişidir. Bir başka sözü daha vardır Hazreti Ömer Efendimiz'in. Adaletler kuvvetli, kuvvetler adil olmalı. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam dünyayı teşrif ettiği zamanla ilgili bir şey konuşulduğunda birkaç defa söylemiştir bunu. Ben adil bir hükümdar zamanında dünyaya geldiğime sevinirim, kıvanırım. Bahsettiği kim? İran'daki mecusi, ateşe tapan putperest Nuşiravan isimli Sasani hükümdar. Fakat adamın lakabı Adil. Adil Nuşiravan. Düşünün ki adalet Hazreti Peygamber nezdinde de o kadar yüce bir mefhum ki bir ateşperest olmasına rağmen Nuşiravan'ın Adil lakabıyla anılan Nuşiravan'ın zamanında doğduğuma kıvanırım buyuruyor.